Düt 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 düt. Kapattı mı? İşte bu be, kapattı. Yayından her sana arkadaşlar ben Abdullah. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir The Forest serisine başlıyorum. Yine başlayacağız. Evet, biliyorsunuz siz yirmi beşte kalmıştım. Bacım bugün gelmeyeceğini söyledi arkadaşlar. Onları bugün de tek başıma başlayacağız. Bu sefer ne yapacağımı söylemek isterseniz şu sebepten. Şimdi arkadaşlar, diğer, hatırlarsanız diğer gün bunu Batı'ya atmaya gidecektik ama Batı'ya Batı'yı bulamadık arkadaşlar. Bugün de farklı bir değişimle yapacağız. Arkadaşlar bugün yani su, yani su değil, daha su dalış ekipmanı yani kıyafeti. Dalış kıyafetini almaya gideceğim bu bölümde. E, mağarasına gideceğiz. Mağarasında bayağı bir yaratık var, farkındayım. Öldürürüz, bir şey olmaz. Yine okumuz var. İşte yaratıklarla kapışacağız. Bakalım bu nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bir yan yana harç koyabildim öyle. Diğer yanına da büyük ihtimal harç koyacağımı düşünüyorum. Umarım seri daha devam eder. Uyu diyor ama arkadaşlar uyumayacağım. Zaten nereye sorarsan zaten on sabah yani. Uyumaya hiç gerek yok. Şimdi burama ne dedim arkadaşlar, evet. Arkadaşlar zırhımız kırılmıştı. Hemen arkadaşlar I'ya basıyoruz ve şu bir tane daha zırhım vardı. Yaratıkların büyük zırhı olanından, onları giyelim. Evet. Bayağı bir kolumuza yakıştı aslında. Evet arkadaşlar, şimdi büyü yaratığı öldüreceğim, mağaraya gideceğiz arkadaşlar. Gireceğiz. Bakalım ne olacak. Mağara şu tarafta hatırlıyorum. Hızlıca oraya doğru koşacağım ve mağaraya gideceğiz. Bu sefer bazı sanıyor ki şu mağaraya girdiniz mi diye soran olabilir. Hatırlarsanız ilk bölümde zaten o mağaraya falan girmiştik. Hatta o zaman zaten Bacon da vardı. Bacon'u Bacon'la hala konuşmuyor musunuz? Küs müsünüz diye sorabilirsiniz. Hayır arkadaşlar, küs değil. Bacon şu an arkadaşlar seste sadece sesi kapalı. İsteyen varsa Bacon isterse size ses versin yani. Konuşmayı istiyorsa ya tabi. Bacon Bey bir ses ver bakalım. Acaba bu sefer fark ettiniz mi ama kolumdaki gördüğünüz arkadaşlar göğüsler var kolumdaki zırhta. Gösteriyordunuz. Tamamdır. Evet. Buralarda hala gezmek çok tehlikeli arkadaşlar tabii ki de. Mağarayı bulmak da biraz sıkıntı olacak bizim için. Arkadaşlar burayı yiyeceğiz. Bayağı tehlikeli. Hop. Ay oyun hasta arkadaşlar bir tık sanki. Çok karanlık. Oo, çok dar yollar arkadaşlar.
Oo. Ay şu an acayip de korkuyorum. Bacon olsa arkadaşlar korkmazdım. Çünkü iş oyun daha rahat giderdi hatta ama bilemiyorum ya. Arkadaşlar bacon toprağa güveniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onda da pek benimle uğraşmıyor yani. Yani çok toprağa güvendiğini de söyleyeyim yani. Bu sefer arkadaşlar ben robot oynayamam çünkü hesabım zaten bir gün ban yedi. Onda da bir günlük bana bekliyorum zaten. Ee, bir gün ban yedi de arkadaşlar, daha dün yedi yani. Bu akşam yedi saatinde de açılacak. Oo, evet yazı çıktı. Biraz ürpertici oldu, korkutucu oldu aslında ama. Evet arkadaşlar ilerledik, hiç böyle yazı çıkmadı. Aşağıda var mı bilmiyorum. Öğrenmenin tek yolu var arkadaşlar. Şu fişeklerden bir tanesini atacağız. Ve attım. Hmm. Tehlike yok gibi görünüyor arkadaşlar. İndik. Tehlike yok demeye şimdi arkadaşlar birazcık zaman gerekiyor. Tehlike yok demediğime bakmayın arkadaşlar, belki vardır. Şurada iyi var arkadaşlar, şurada bir tatlı var. Burada yaratık var mıdır bilmiyorum. Tahtalar kapatılmış. Ama bir yaratık kırarsa büyük ihtimal vardır diye düşünüyorum. Burası ne arkadaşlar? Ayaz su kaynağı ama yaratık var mı? Tabi emin değiliz yine. Peki atalım yine. Hop. Attım. Bacağım burada mısın? Benim duyudur yani. Duymuyor bir şey yapmaz. Acaba burası niye zor kırılıyorsa? Ay, acaba burası nasıl kırılacak ya? Bacon buraya olsa arkadaşlar var ya, tete kırardı burayı bacon. Ama ben şu an burayı... Ha. Kırdım galiba. Evet arkadaşlar kırıldı. Oran. Bir dakika. Bacon. Ay, bunlar ne arkadaşlar? Bir sürü de bedeni var burada. Ayda. Hop. Gel bakayım.
Arkadaşlar emin değilim ama bir sesler geldi kesin. Ee, bir şey attığımda har diye bir sesler geliyor. Anlaşılan ki büyük bir yaratığın bir tanesi herhalde burada. Bacon. Ay arkadaşlar burada nasıl ineceğimizi düşünüyorum. Daha zor olsa nasıl ineceğimizi düşünmek lazım arkadaşlar. Yaratık bana tehdit saldırabilir. Ölebilirim. Bundan da tek bir yol var arkadaşlar. Aşağı inmek. Aşağı inmek de bayağı bir tehlikeli. Nasıl ineceğimi düşünmem gerekiyor ilk önce. Acaba yaratık yukarı çıkabilir mi ki? Aslında İbrahim daha da tutunup çıkamayan yaratıklar da var aslında ama buraya yaratığı daha önce görmedim. Aşağıda bir sürü beden var. Ben şöyle yapacağız. Hop. Çok garip bir sesler geliyor ya. Geliyor galiba. Bacon. Neyse arkadaşlar ben bunu çıkayım artık. Dalış ekipmanı sanırsam benim yediğim mağara yanlış mağara. Çünkü dalış ekipmanı yerinde böyle bir şeyler yoktu. Yanlış mağaraya girmişiz. Bu mağara olması ihtimali sıfır. Tamam. Buranın yukarı çıktık. Buranın devamıyla yapmamız gerekecek. Hadi.
Hatırlarsanız bunu görmüştük. Evet, çıkış burada. Şimdi arkadaşlar bir hatırlarsam Dayıcı ekipmanı orman arasındaki mağaradan bir tanesiydi. O zaman arkadaşlar bir şey yapacağız. Arkadaşlar özel olan yeri arayacağız. Şimdi arkadaşlar buna bir bakalım. Ağaçların arasında, çalıların arasında bir yeri gösteriyor. Burası bana tanıdık gelmesi de yine de eski fotoğraflara bakmayı öyleyse canını bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Bomboş bir arazi taşlarla kapatılmış. Aşağıda kumsal tarafı gibi bir yerde bir tane yer varmış. Bu yer burada bir yerde olabilme ihtimali var mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bilinci değilim yani, burada böyle bir yer gösteriyor da oraya gitmemiz lazım olacak. Burası zaten kumsala yakın bir yer, hani bura olma ihtimali var derdim de burasının üstü taşlarla kaplı bir yerde. Bajon, beni duyuyor musun? Sesini açmıyor şerefsiz olur şerefsiz senin ikisi de. Daha su toprağı bir şey diyemezsiniz o şerefsiz değil de Bajon tam bir şerefsiz arkadaşlar. Testi olduğu halde hele mikrofonunu açmıyor. Kesin darıldı ha. Toprağa hap veririm. Hayır, toprağa yemeğe gitti. Bir dakika sonra gelecek de işte. Bajon'u bilemem yani. Bajon birazcık salak olduğu için. Sonra da bana kızıyor. Beni şey yapmadın, niye şey yapmadın falan diye kızıyor. Sonra da bir şey demiyorum anladım. Bunun karşısında boymayacağım. Hadi arkadaşlar şimdi. Bu fotoğrafı olan yeri bulmamız lazım arkadaşlar. Bunun olduğu yerden eminim bir siyah parçası çıkacaktır. Bu yeri bulmamız lazım bizim. Ya da farklı bir şey de çıkabilir yani, belli olmaz. Şu kumaşı alalım ve arkadaşlar yola koyulalım bence. Yayanlarla karşılayacağız yolu büyük ihtimal sanırsam yolda giderken. Burayı ben hatırlıyor gibiyim. Buranın yeri taşlı alandaysa eğer taşlıkların olduğu yerlere gitmek gerekir. Buraya bizim için çok zorlu bir yol olacaktır. Mesela burası olabilir çünkü buranın yolu da taş üstüne kurulmuş. Yanında bir taş var ve oranın arasında bir taş var. Topraklanmış taş. Şurası olabilir. Baş yer olabilir. Burası da olabilir yani. Burası taş olduğu için yani.
Ama burası büyük ihtimal fake bence. Burası olması mümkün değil. Şuradaki yolların arasında gitmemiz gerekecek. Öyle bizim için bayağı bir zor iş olacak anlamına geliyor. Yavaş yavaş yola koyulalım o zaman. Belki kaybetmeden yola koyulalım. Hop. Hadi bakalım. Ben buranın yollarını tete hatırladığım için arkadaşlar dümdüz ilerliyorum. Bak burası da taşlı kayalık varmış. <gasps> Eyvah eyvah arkadaşlar, yan yanına bir tanesi karşılaştık. Holo. Kimsin lan? Hayır lan sen. Abi bunun silahı daha güçlü, bunun silahı daha güçlü. Nasıl kime dalıyorsun lan? Hayır lan. Arkadaşlar yaratık yılan yapılan bir şey ve farkındaysanız yılan var başlarında. Demek ki bu yayanlar demek ki silahlarını böyle kollar, kafa ve son hatta yılan kafası kullanıyorlarmış. Enteresan bir yer ha. Ve bu su sanırsam büyük çukura akan su. Güzel bir nehir önümüzü bizi karşılıyormuş. Şimdi arkadaşlar iyi amacı arkadaşlar burada dikkatli olmam lazım. Ee, burada bir kere dört bacaklı çıt... Ay, dört bacaklı ne ya? Örümcek çıkıyordu anladığım kadarıyla. Burada biraz da dikkatli olmam lazım. Örümceğin ben bu bir kere çıktığını gördüm. Eminim yine buradır o büyük ihtimal. Örümcek. Merhabalar. Neredesin? Çık ortaya. Göreceğim seni her türlü. Nerede bu örümcek? Her zaman bu arada gezerdi yani. Ben görürdüm yani. Yani görmezsin de diye arkadaşlar yani görürdüm normalde. Hep burada geziyordu çünkü o. Arkadaşlar büyü yaratıklar arkadaşlar bizim için çok önemli yani. Çünkü büyü yaratıklara karşı Her türlü hem ben güçlüyüm de Bajon da güçlü aslında. Burada örümceğin çıkmasını beklerim. Hala çıkmadı yani. Normalde çıkardı. Ve sabahleyin saatlerinde de bana saldırırdı. Sanırsam örümcek şimdi çıkmayacak hala bugünlük. Anladığım kadarıyla Bajon'la biz oynadığımızda örümcek altı ya da sekiz günde bir kere çıkıyordu zaten. Biz daha oyunun beşinci günündeyiz. Yarın çıkma ihtimali var. Çıkmama ihtimali de var. Hayret. Kendi meclimize doğru giderken arkadaşlar önümüze yatı çıkabilir. Ondan dolayı elimizi bir sağlama alayım yani. Önümüzü bir sağlama alayım ki yatıda buluşmamız İnşallah çok uzun şey yapmayız. Yatıda uzun çok uzun şey buluşmayız umarım. Ben hala bir farkındaysanız on tane beş tane yanına diye kapışmıştım. Derken evet arkadaşlar maalesef önümüzde üç tane yayın koşuyor. Ne eminim bunlar bana saldıracaktır. Görmediler. Görmediler de her saldıramayacaklar. Önümden geçip gittiler. Saldırmadılar bile. Önüne üç tane yaratık geçti. Görürlerdi ya normalde. Bugün saatte hiç görmediler. Bajon. Ebe ama Allah'ım. Hiç duymuyor. Tamam, yayındakilerden bir şey dedim. Arkadaşlar yayındakiler size bir şey sormak istiyorum. Ayrıca Bajon eğer şerefsizse yorumlara yazın. Ben şerefsiz olduğunu düşünüyorum çünkü Bajon'un bu kadar seslenmediğine göre. Şunu bir yiyelim. Tamam, karnımızı doyurdum. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle hayattan yukarı çıkalım. Hoppaley. Ay ne kadar bir kuş. Ama hemen uçuyor gidiyor yani. Bajon şu mikini açarsan çok sevineceğim artık. Evet, uyudum ve sabah oldu arkadaşlar ve burayı da bölümü de kaydediyorum. Evet, yayının sonuna geliyorum artık. Büyük ihtimalle zaten yayını kimse istemiyor zaten her türlü. Yayını sonlandı zaten, kimse istediği falan yok.